Çocuk Anadolu'dan böyle güvercin çıkmamıştır daha. Yalnızlığın üstüne böyle şiir kanatlanmamıştır. Böyle göz dökülmemiştir gurbet sürmelisine, böyle yağmur da inmemiştir kimsenin gözlerine. İyilik kanatlarının üstüne olsun, gelmişsin. Şu uzun taşradan gölgesi bile yorulur bazen. Yorgunsun da biraz daha yorulmaya gelmişsin. Akşamlar efendidir, birbirine benzer deyip gelmişsin. Dalgınlığından mı ne, bir an çıkıp gelmişsin. Kim kimse demeden, bir de çağrılmadan gelmişsin. Ben miydim önce gelen, başkası diye bir yanlış adrese? Kimi sorduysam kendine, başkasını gösterdi. Bildim bilmediğimi de. Başkası bile değilmişim kendime. Sen de gelecekmişsin kimin yerine ayrıldıysan kendinden, gelecektin elbette. Ve kime benzeyecektin biz dururken? Dalgın mısın? Üzülme. Bir yanlışlık olacaktın nasılsa. Dalgınlık yalnızlığa benzer. Sanki çoğala çoğala. Ve kara bir şaşkınlık gibi başkasının toprağında, çırpına çırpına boşuna. Mavi başkasının toprağıdır. Bizse toprağımız olan göğü yitirmişiz gibi geldik başkasının mavisine.
Kederliyim. Gölgesini terk ettiği bir kasaba kadar yorgunum. Kanatları gurbette bir güvercin gibiyim. Senin yerineyim. Sıkıntını yazmak kaldı bana. Bugün paçalı bir güvercin gördüm. Çocuk Anadolu böyle avunamaz bir daha. Bilmem ki nesiyim o güvercinin. Artık nereye uçsa göğü benim içimdir. Nereye konsa o güvercinin yerlisiyim. San Marco meydanında dost olduğum güvercin. İlk seninle tanıdıydım Oktay Rıfat'ı. O şiiri uçurduğu gökyüzü şimdi boş. Yeni bir gökyüzü kurulmuş şimdi. Öyle diyorlar. Milyon güvercin içinde eskisi kayıp Ankara. Bizi ne zaman seveceksin eskisi gibi bir daha? Çocuk Anadolu gibiydin, şarkı gibiydin. Öyle ümidimiz gibiydin. Birlikte hiç büyümemeye uzun bir iyilik gibiydin.
Bugün bir güvercin gördüm şehirde. Bugün bir güvercin şiirden içeri avunulmazı getirdi bana. Avunması yoktu gönlümün. Ne güvercin ne turna. Tenha bir sokak itiydim olsa olsa. Tekmelenmiş yaşlı bir kedi biraz da. Geçtim insan hastanelerinden, geçtim insan evlerinden. Kimseye yetişemedim. Dilde kardeşlik vardı da bir kanatlık yer yoktu kimsenin kalbinde konacak. Sustum. Çocuk Anadolu'dan uçtun. İyidir çocukları bizim Anadolu'nun dedikçe sen, nasıl ezber eder kardeşliği diyemedim ruhtan sökün etmeyen dil nasıl. İçinde bile kimsesi yoktu onun. Bir kendisi kalmış bir de kimsesi gibi. Gelip şiire konan şu gurbet kuşunun kimsesi sen olursun Erkut diye. İster gama say onu, ister şiire.